Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Mehmet Akif Hamzaçebi. Buyurun Sayın Hamzaçebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, asgari ücretin vergi dışı bırakılması Cumhuriyet Halk Partisi'nin öteden beri savunduğu bir görüştür. Bizim savunduğumuz bu görüşün bu teklife girmek suretiyle yasalaşıyor olmasından mutlu olduğumuzu ifade ediyorum ve işin bu kısmını son derece önemsediğimizi, desteklediğimizi tekrar söylüyorum. Değerli milletvekilleri, ancak şunu da ifade edeyim ki Türkiye'de artık çalışanların benim yaptığım hesaplamalara göre yaklaşık %80'i asgari ücretle çalışıyor olacaktır. Yani asgari ücrette çok büyük bir kitleyi eşitlemiş olduk. Bu onların refahında bir artış ifade etmiyor. Hepinizin bildiği gibi enflasyonda meydana gelen artışlar asgari ücretteki bu nominal artışı birkaç aylık bir süre içerisinde hemen yok edecektir. Tekrar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda asgari ücretin satın alma gücünü konuşuyor olacağız. Maalesef Türkiye sanayide önemli bir dönüşümü yapamamıştır. AK Parti'nin iktidar olduğu 2002 yılından bu yana yaklaşık 600 milyar dolarlık cari açık verdik. Tam rakam 588 milyar dolardır. Bunun üzerine net hata ve noksandan ödemeler dengesinin bu kaleminden gelen 66 milyar doları ilave ettiğimiz zaman ve 70 milyar dolarlık özelleştirmeyi de ilave ettiğimiz zaman toplam 724 milyar dolarlık bir kaynak kullanılmış olmaktadır. 19 yılda 724 milyar dolarlık kaynak kullanmış olmamıza rağmen maalesef imalat sanayinin yapısında bir dönüşümü, teknoloji yoğun ürün üreten bir sanayiyi kuramamış, gerçekleştirememiş olduk. Bütün sorun buradadır. Bunu yapamadığımız için maalesef hala asgari ücretin tutarı her sene büyük bir tartışmanın konusu olmaktadır. Değerli milletvekilleri, değinmek istediğim iki konu var. Birincisi, bu kur garantili TL mevduat hesabı. Bu yeni bir buluş gibi sunuldu. Oysa Türkiye 1967'de birincisi olmak üzere ve 74 yılından 78 yılına kadar da ikincisi olmak üzere bu modeli iki defa uygulamıştır. O zaman uygulama gerekçesi farklıydı. Türkiye'nin özellikle 74 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri tarafından uygulanan ambargoya maruz kalması, Bütün dış yardımların kesilmesi, hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem o zamanki Avrupa Topluluğu üyesi ülkelerin IMF üzerindeki baskıları nedeniyle Türkiye'ye kredi akışının durmuş olması nedeniyle Türkiye'nin özellikle Almanya'daki Deutsche Bank'ta duran işçi dövizlerinin çekilmesi ihtiyacı vardı. O zaman cari açığımız 200 milyon dolar düzeyindeydi. Yıllık ithalatımız da 5 milyar dolar düzeyindeydi. İthalatı yapabilmek için, ekonomiyi döndürebilmek için buna ihtiyaç vardı. Bu dövizler dövize çevrilebilir mevduat adı altında Türkiye'ye getirildi, Merkez Bankası'na yatırıldı. Karşılığında o işçiler adına Türk lirası hesaplar açıldı. Yine kur garantisi verilmek suretiyle bu dövizlerle Türkiye ithalatını, ekonomisini çevirdi. O zaman kapalı bir ekonomi var. Dalgalı kur rejimi yok, sabit kur rejimi var. İthal ikameci bir ekonomi modeli uyguluyoruz. Fakat bunun bütçeye yükü olağanüstü fazlaydı ve 70'lerin sonunda bundan vazgeçildi ve Turgut Özal buradan kalan borçları 1984-89 döneminde ödedi ve inşallah bu bir dahaki hükümetlere ders olur, kimse bu yola girmez dedi. Şimdi bu bir sihirli model değil arkadaşlar. Bununla aslında mevduat sahibine örtülü bir faiz verilmektedir. Kimse bu faiz değil demesin. Bunun adı faizdir. Bir yıllık vadeli, pardon bir yıllık demeyeyim, 3 aylık mevduattan örnek vereceğim. 3 aylık mevduatın faiz oranı şu an 15.99'dur. 16 diyelim. 16 diyelim. Kurda eğer bir yıllık dönemde %40'lık bir değer artışı olursa Türk lirasına karşı 16 Türk lirası mevduatın faizi %40 dövizin doların Türk lirası karşısında kazandığı değer, arada ne var? 26. 26 puanlık o mevduat sahibine bir faiz ödenecektir. Bunun adı faizdir arkadaşlar. İstediğiniz kadar kur garantisi deyin. Dün gece yayınlanmış olan Merkez Bankası tebliğine göre de bu ödemeler Merkez Bankası tarafından yapılacaktır. Henüz işin Türk lirası tarafına ilişkin bir düzenleme yapılmamıştır. Aslında doğru olan her iki düzenlemenin de beraber yapılmasıydı. Sosyal medya hesabımdan dün bunu eleştirdim. Türk lirası tarafı ortada yok. O zaman geri mi döndünüz? Daha henüz Sayın Hazine ve Maliye Bakanı'ndan bir açıklama gelmedi. Bu açıklamayı yapacak olan Sayın Bakan'dır.
Bu Türk lirası mevduata da bu garanti verildiği zaman dolardaki bu yükselişi durdurmak, kontrol etmek, aşağı indirmek amacıyla ve bunun bütçeye olağanüstü bir yükü olacaktır. Evet, dolar insin aşağı, yükselmesin. Ama şunu sormak istiyorum. Yani bu Sayın Erdoğan ve ekibinin kendi kendine yarattığı bir kriz. Durup dururken yarattığı bir kriz. Eylül ayı başında 8 lira olan kur bugün inmiş olan haliyle 12,5-13 lira seviyelerinde. Bütün bunlara gerek var mıydı? Bütün bunlara gerek var mıydı? Değerli milletvekilleri, vaktim fazla yok. Bu ek bütçe konusuna girmek istiyorum. Sayın Elitaş biraz önce burada anayasadan bir maddeyi birkaç kere söyledi. Anayasa madde 88. Kanun teklif etmeye milletvekilleri yetkilidir. Başka kimse kanun teklif edemez. Bir istisnası var. Anayasa madde 161. Bütçe kanununu milletvekilleri teklif edemez. Cumhurbaşkanı teklif eder. Teklif sahibi o. Peki bu teklifin 7. maddesinde bir ek bütçe düzenlemesi var. Ek bütçe düzenlemesini milletvekilleri teklif edebilir mi? Edemez arkadaşlar. Tartışılmamış bir mevzu ama edemez. Anayasa madde 87 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevlerini sayıyor. Kanun koymak, değiştirmek, kaldırmak, virgül, bütçe ve kesin hesap kanunlarını kabul etmek. Bakın bütçe kanunu da bir kanundur. Adı üstünde. Anayasa madde 87 ne diyor? Kanun koymak, değiştirmek, kaldırmak. Kanun koymak deyince bütçe kanunu bunun içine girer. Niye ayrıca bütçe kanunu kabul etmek diye saymış? Çünkü bütçeyi diğer kanunlardan ayrı değerlendiriyor anayasa. 161. maddede bütçenin özel görüşülme usulü var. Bu kanunu teklif etmeye de sadece ve sadece yürütme organı olan Cumhurbaşkanı yetkili. O halde münhasıran Cumhurbaşkanı'nın teklif etmeye yetkili olduğu bir bütçe kanunda ödenek artışını düzenleyen bir madde doğrudan doğruya ek bütçedir. Bu ek bütçeyi ancak ve ancak Cumhurbaşkanı teklif edebilir. Yoksa burada milletvekilleri bir araya gelir, anlaşırlar, Cumhurbaşkanı'nın bütçesini değiştirelim derler. Olmaz. Teklifi Cumhurbaşkanı yapacak. Cumhurbaşkanı teklif ettiği metin üzerinde elbette ki yasama organı her türlü tasarruf hakkına sahiptir. Değiştirir, azaltır, arttırır. Plan Bütçe Komisyonu'nda masrafları, harcamaları artırabilir. Bu yanlış, usul olarak yanlış. İkincisi, açıklama şu, bizim gelir tahminimiz bütçenin öngördüğü gelir tahmininden 296 milyar lira daha fazla gerçekleşecek yıl sonunda. Sadece gelir tahmini hedefleri aşıyor diye ek bütçe gelmez.
Ek bütçe ne için gelir? Yürütme organına ilave harcama yetkisi vermek için gelir. İşte bu 296 milyar lira tutarında Cumhurbaşkanı'na ilave harcama yetkisi veriliyor. Ancak bütçe hakkı dediğimiz bir ülkede bir yılda bir dönemde yapılacak olan kamu harcamalarının miktarına, büyüklüğüne, bu harcamaların kamu hizmetleri ve kamu kurumları itibariyle dağılımına, yine bu harcamalarını finanse etmek üzere getirilecek olan vergilere milletin temsilcileri karar verir. Buna bütçe hakkı diyoruz. Bütçe hakkı bu harcamaların sonuçlarını,
Tamamlayın sözlerinizi. Açıyorum mikrofonu.
bu harcamaların sonuçlarının denetlenmesini, gelir toplama faaliyetinin sonuçlarının denetlenmesini ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu denetim sonuçlarının sunulmasını da içerir. Şimdi demek ki bir yılın bütçe kanunuyla Cumhurbaşkanı'na, yürütme organına sen bu yıl şu kadar harcama yapabilirsin diye bir yetki verildikten sonra bu yetkiyi değiştirecek olan bir düzenlemenin burada bütün ayrıntılarıyla görüşülüyor olması gerekir. 7. maddede yazılı olması gereken husus şu kadar gelir tahmini vardır. Gelir tahminimiz hedefleri şu kadar aşmaktadır. 296 milyar Türk liralık bu gelir fazlasını da kamu kurumları, kamu hizmetleri itibariyle aşağıdaki şekilde dağıtıyoruz. 2003 yılı Kasım ayında 5004 sayılı ek bütçe kanunu ile AK Parti hükümeti bunu
Teşekkür ediyorum Sayın Hamzaçebi. Açalım mikrofonu da dikkat edin.
saygılar sunuyorum.